Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Ürdün'ün Zarka bölgesindeyiz. Gazze'ye göndereceğimiz erzakları bu ara depoya koyuyoruz. Yekünde ulaştığımız rakam an itibariyle yedi bin iki yüz erzak kolisi. Orada açlıkla, açlıktan ölümle karşı karşıya olan insanlara inşallah ulaştıracağız. Paketlerin içeriğini göstereceğim ben size tekrar. Evet, içerik bu kardeşlerimize şifa olsun inşallah. Bu bir savaş ve bu savaşta şartlar çok zor. Zulüm durmadıkça Allah'ın izniyle biz de durmayacağız. İyiler kazanacak. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi dört. Ürdün'ün Zarka bölgesindeyiz. Ee, ilk iki kamyonumuz geldi. Gazze'ye göndereceğimiz erzakları e, bu ara depoya koyuyoruz. Buradan Ürdün Devleti'nin resmi kurumu olan Haşimi eliyle inşallah Gazze'ye, orada açlıkla, açlıktan ölümle karşı karşıya olan insanlara inşallah ulaştıracağız. Ben bir yandan paletleri etiketlerken bir yandan da size bu yardımların nasıl ulaştığını izah edeyim. Çünkü birçok arkadaş yardımlar ulaşmıyor, işte yağmalanıyorlar vesaire gibisinden düşüncelerini aktardı bana. Şimdi arkadaşlar bu bir savaş ve bu savaşta şartlar çok zor. Yani bu yardımların Refah sınır kapısı kapalı. Mısır üzerinden yardım ulaşmıyor şu an için. Birleşmiş Milletler'in e, oluşturmuş olduğu bir koridor var. Bir erzak koridoru var. Ve Ürdün Devleti şu anda İsrail'le resmi teması olan bölgedeki tek devlet. Yani bu yardımların koordinasyonunda birçok vatandaş bu konuda Ürdün Devleti'ne tepkili. Hala İsrail'le diyalog kapısını açık tuttuğu için, ama bir yandan da diyalog kapısı açık olduğu için bir bakıma erzak ulaştırabilen tek merci de Ürdün Devleti. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ee, buradan kamyonlarla Batı Şeria'ya geçiyor bu erzak. Orada işte İsrail'in içinden Gazze'ye gidiyor. Yol boyu bir koridor var Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu. Bu koridor boyunca İsrail Devleti'nin belki de yüzlerce kontrolüne tabi tutuluyor bu kamyonlar. İndiriliyor, sayılıyor, tekrar bindiriliyor. Yani iş aksasın, yavaşlasın, yardım ulaşmasın diye elinden geleni yapıyor İsrail Devleti. Ama engel olamıyor çünkü Birleşmiş Milletler var işin içinde. Uluslararası kamuoyu var. Uluslararası savaş hukukuna aykırı bir bölge, savaş altındaki bir bölgeye yardım gitmesinin engellenmesi. Ee, bir başka risk, oradaki İsrailli yerleşimciler bu kamyonlara saldırıp yağmalıyorlar. Elhamdülillah bizim bugüne kadar göndermiş olduğumuz kamyonların başına bu gelmedi.
Ama e, bu risk yok da değil, var. Dediğim gibi bu bir savaş durumu. Çok zor şartlar altında bu yardımları ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama şunu biliyoruz, biz bütün göndermiş olduğumuz erzak paketlerinin, tabii ki her paketin içinde değil, o masrafın altından kalkamayız ama her bin paketten bir tanesinin veya iki bin paketten bir tanesinin içine bir G P S sinyali koyuyoruz. Ve böylelikle bu paketlerin nerede olduğunu takip edebiliyoruz. Bugüne kadar gönderdiklerimizin de tamamı Gazze'nin içine ulaştı elhamdülillah. İnşallah bundan sonra da ulaşmaya devam edecek. Bu seferde de biz bu paketlerden bir tanesinin içine e, bu G P S sinyalini yerleştirdik. Apple AirTag daha doğrusu. Böylelikle e, takip edebiliyoruz. Ulaşıp ulaşmadığını görebiliyoruz. Keşke elimizden gelse de gidip ellerimizle dağıtabilsek ama maalesef öyle bir imkan şu an için yok. İnşallah e, silahlar sustuğunda, Gazze özgür olduğunda gidip oradaki kardeşlerimize yardım elimizi uzatırız, elimizi uzatırız. Ee, birazdan size paketlerin içindeki içeriği göstereceğim. Neler gönderdiğimizi. O konuda da İsrail'in çok net e, kuralları var. Hani en ufak böyle bir patlayıcı yapımında kullanılabilecek işte deterjandır, işte kolonyadır, şudur budur tamamı yasak. Çocuk bezine bile yasak getirmişler. Çünkü çocuk bezinin içinde o sıvıyı tutan bir madde varmış. O madde arındırılıp da bomba yapılabiliyormuş vesaire falan böyle. Abuk subuk sudan sebeplerle işi zorlaştırmanın derdindeler ama ne yaparlarsa yapsınlar biz oradaki kardeşlerimize bir şekilde ulaşmaktan vazgeçmeyeceğiz. <clears throat> İnşallah dediğim gibi iyiler kazanacak. Finish this. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Paketlerin içeriğini göstereceğim ben size tekrar. Ee, lojistik sebeplerden dolayı değişiklik yapmak zorunda kaldık paket içeriğinde. Çünkü ebat problemi yaşadık diğer içerikle. O ebatları kabul etmiyorlar. Bu ebatlarda göndermek zorundayız paketleri. Size ben şimdi teker teker, evet, dörtlü krema, tüketime hazır mısır konservesi, dört tane. Üzerinde kaşıkları da var bunların. İki tane humus tahin. Bunlar özellikle de tüketime hazır malzemeler. Yani paketini açıp tüketebilecek durumda insanlar. Çünkü mutfakları yok, gazları yok, elektrikleri yok, hiçbir şeyleri yok. Yağ, İki tane süt tozu. Özellikle bebekler için çok önemli. Tavuk konserve. sekiz yüz gram olması lazım bu. Evet. Reçel. Tüketime hazır fasulye plaki. beş paket. Tüketime hazır soslu domates, domates soslu kuru fasulye. Beyaz fasulye. Tüketime hazır haşlanmış bezelye. Ton balığı. Çok önemli. Altı konserve ton balığı. Sardalya dört konserve. Haşlanmış tüketime hazır nohut iki konserve ve tekrar domates soslu kuru fasulye üç konserve oldu. Evet, içerik bu, kardeşlerimize şifa olsun inşallah. Evet, bir kamyonumuz daha geldi. Onu da indiriyoruz. Evet. Şimdi <clears throat> yekünde ulaştığımız rakam e, an itibariyle yedi bin iki yüz erzak kolisi. E, her bir kolinin maliyeti, yani Gazze'ye teslim maliyeti, nakliyesi, paketlemesi, işte e, erzak alımı vesairesi, her şeyi dahil otuz bir euro seksen sekiz sente geliyor. Ee, evet, içeriklerini size göstermiştim zaten. Zulüm durmadıkça Allah'ın izniyle biz de durmayacağız. Ee, oradaki kardeşlerimize, oradaki savaş mağdurlarına yardımlarımızı ulaştırmaya devam edeceğiz. Allah sizden razı olsun. Biz bugün buradayız. Devam ediyor kamyonlarımız gelmeye. Ee, inşallah, inşallah bu son gönderdiğimiz parti olur. Bu savaş biter, gümrükler açılır, insanlar erzağa ulaşır. Ama dediğim gibi bu savaş sürdükçe, oradaki o mağduriyet devam ettikçe biz elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bütün zorluklara rağmen, bütün İnsanı delirtecek saçma sapan kurallara, engellere rağmen biz bu yardımları yapmaya devam edeceğiz inşallah. Allah omuz veren, destek veren herkesten razı olsun. Destek vermek isteyip de gücü yetmeyenlerden de razı olsun. Onları da bu sevaba ortak etsin. Ee, niyet edip de unutanlardan da Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.